Merhaba.
8 ay önce One More bantlarımızı kullanmak için ofisimize geldiniz ve bantlarımıza başladınız. Bantlarımızı kullanırken ne gibi sonuçlar aldınız?
Gayet ben dört dörtlük çok memnunum çünkü ameliyattan sonra benim ayaklarım, sağ ayağım, sağ kolum tutmuyordu. Gözüm falan felç olmuştu neredeyse, kapanıyordu.
Evet.
Pines bandımızı kullandım. Sarı kağıdını suyun içine attım, gözümün içine damlattım, içtim. O kadar mükemmel sonuç aldım ki
Bu bandı.
bu bandımızı kullandım ve kolumu kaldırıyorum, ayağımı kaldırıyorum, gözüm rahat. Çok memnunum.
Peki bandı kullanmadan önce kolunu ne kadar kaldırabiliyordun Ayşe ablacığım?
Ancak şu kadar.
Evet.
Daha fazlası gitmiyordu.
Çok güzel.
Ancak şu kadar.
Şu anda gözünün yan tarafında B12 Plus'ımızı görüyorum. Onu niçin kullandın ve sonucunu paylaşabilir misin?
Evet. Tabii ki elbette memnuniyetle. Onda vertigonum vardı. Tansiyonum çok yüksekti. 11, 19, 16.
Evet.
Bu B12 bandımızın sayesinde doktorlar bana çok vitamin ilaçları verdi ama midem bulandı, almadı. B12 sayesinde onlardan da kurtuldum. Unutkanlığım vardı, o da düzeldi. Baş dönmem vardı, gayet iyi. Çok memnunum. Hiçbir sorunum kalmadı artık.
Peki sana bantları önerdiğim için, bildiğim için bunu soruyorum. Bir de Omevia kullandım.
Evet.
Onunla ne sonuç aldın ablacığım?
Bununla da o kadar güzel sonuç aldım ki bu üzüntülerimden dolayı yüzlerimde sarkmalar falan çok olmuştu. Çok berbat bir haldeydim. Morluklar oluşmaya başlamıştı yüzümde falan.
Lekeler, evet.
Lekeler, aşırı sarkmalar. Gördüğünüz gibi şu anda hiçbir şeyim yok çok şükür. O da bunun sayesinde.
Aynen arkadaşlar. Şu an yakında Ayşe ablanın cildine bakıyorum. 8 ay öncesine göre gerçekten çok gençleşmiş bir şekilde. Evet Ayşe ablacığım, herkese tavsiye eder misin bantlarımızı?
Her zaman herkese.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.